Sıradan bir sahanda yumurta tam beş yüz dolardır. Kız buna inanamaz. Bir ısırık alır ve bunun hiç de sahanda yumurta olmadığını görür. Ardından David de hemen bir kaşık alıp tadına bakar ve şaşkınlıktan konuşamaz hale gelir. Meğer yumurta sandıkları şey mango, donmuş Hindistan cevizi suyu ve likörden yapılmış tatlı bir yemektir. David hemen karşısındaki şefin sıradan biri olmadığını anlar. Ancak diğer yemek onu iyice şaşırtır. Çünkü gelen şey bir saksı bitkisidir. Hem de toprağıyla birlikte. Yanlarına gelen işletme müdürü bunun büyüyen salata olduğunu söyler. Bitkiler sulandıkça büyür ve tamamı yenebilir hale gelir. Bu açıklamayı duyunca David'in sabrı taşar. Hemen öfkeyle şefi bulmaya gider ve "Ben buraya yemek yemeye geldim, sihir gösterisi izlemeye değil" der. Fakat şef bu tepkiye hiç aldırmaz. Sakin bir şekilde arkasını döner ve Japonya'dan getirttiği A beş kalite Wagyu bifteğinden bir parça çıkarır. Ardından kışkırtıcı bir şekilde David'e bu eti nasıl pişireceğini bilip bilmediğini sorar. David önce etin saklandığı sıcaklığa bakar. Ardından masadaki malzemeleri inceleyip meydan okumayı kabul eder. Hızla bir yeşil soğanı ince ince doğrar. Daha sonra kızgın yağa atar. Bu sırada eti şerit şerit keserken soğanların yanmaması için sürekli kontrol eder. Kızarmış soğanları demir tavaya döker, biraz yemeklik şarap ekler ve yüksek ateşte tüm malzemeyi bir dakika kadar sote eder. Son olarak üzerine karabiber, kimyon ve birkaç baharat. Ortaya mükemmel bir yeşil soğanlı dana kavurma çıkar. Ancak şef bundan etkilenmez. Sakince bir pürmüz çıkarır ve Wagyu bifteğini mühürlemeye başlar. Eti orta iyi kıvamda pişirir. Ardından üç parçaya böler, tabağa özenle yerleştirir ve üzerine cam bir kapak kapatır. Son aşama ise yemeğin en kritik kısmıdır. Şef özel bir kabın içinde elma ağacı talaşlarını yakar. Çıkan dumanla eti hem tütsüler hem de yavaşça pişirir. Bu yöntem sayesinde et yumuşaklığını korur ve hoş bir meyvemsi odunsu aroma kazanır. Şef, Batı mutfağının sürekli yenilendiğini ama Çin mutfağının geleneklere sıkışıp kaldığını savunur. Çin'e dönüş amacının bu farkı mutfak yarışmasında göstermek olduğunu söyler. David bifteğin kokusunu duyduğunda rakibinin gerçekten yetenekli olduğunu fark eder ama hiçbir şey söylemeden restorandan ayrılır. David gittikten sonra şef merakla yeşil soğanlı kavurmayı tadar. Tadına bakar bakmaz şaşkınlığa uğrar. Etin dokusu ve lezzeti karşısında büyülenir. Geleneksel Çin mutfağının sandığı kadar değersiz olmadığını anlar. Bu farkı gerçekten ortaya koymak isteyen şef David'i yeniden bulur ve onu bir rövanşa davet eder.